Evet, bugün Mehmet Bey'e iki saç ekiminden sonra bir simülasyon işlemi yaptık. Önceki görüntülerini zaten göreceksiniz. İki saç ekimi, ikisi de çok başarılı olmamasına rağmen ortalama bir sonuç ortaya çıkartmış. Biz bunların diplerini komplesini doğal olabilecek bir şekilde bir simülasyon işlemi yaptık burada. Zaten burada da görüldüğü gibi önceki ve sonraki hallerine bakarsanız işlemde üst bölgede çok böyle kimsenin anlayamayacağı bir şekilde bir yoğunluk sağladık. Bu sayede üst bölgedeki homojen görüntü gayet işimizi görecek bir şekilde duruyor şu an. Hafif de böyle yakından bakarsanız, gel bakalım, yaklaş bakalım. Şöyle de yakından bakarsanız işlemin kalitesini şuradan görebilirsiniz. Gayet orta seviye bir yoğunlukta çalıştık. İşlemden önce burası, bu bölge yaklaşık %30 bir yoğunluğu vardı. %30'dan sonra biz bunu düşündük ki maksimum %60'a çıkartabiliriz. %70, %80'e çıkartmadan, aşırı derecede yoğun yapmadan ortalama bir seviyede kimsenin anlayamayacağı doğal bir sonuç olabilecek şekilde bunu ortaya çıkarttık. Zaten yanlar ve orta bölgelerde de seyreklik vardı. Bu bölgeleri de birbirine birleştirdikten sonra gönül rahatlığıyla Mehmet Bey'i buradan uğurluyoruz. Güle güle güzel günlerde kullanmasını da diliyoruz.